Hatay Büyükşehir Belediyesi borcundan ötürü abonelerin sularının kesilmeyeceğini duyurdu. Koronavirüse karşı hijyen ortamında suyun etken maddesi olduğunu göz önüne alan Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin konuyla ilgili duyurusu şöyle. Halkımızın dikkatine, virüs salgınını önlemek ve hijyen tedbirleri kapsamında su faturası borcu olan konut abonelerine 1 Nisan tarihine kadar su kesme işlemi uygulanmayacaktır. Hatay Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı tarafından hayata geçirilen çevre bilincini geliştirme eğitimleri devam ediyor. Yeni Nesiller Doğayı Yeniler sloganıyla gerçekleştirilen ve çevre bilincinin küçük yaşlarda kazandırılmasının hedeflendiği proje, devlet ve özel okullarda hayata geçiriliyor. İlk ve ortaokullarda devam eden eğitimlerle çöp atık ayrımı, geri dönüşüm ve atıkların tekrar kazanılması, küresel ısınmayla iklim değişikliği gibi konularda bilgi aktarılarak öğrencilere bilinç aşılanıyor. Farkındalık yaratan eğitimde her bir bireyin çevre konusunda yapabilecekleri, tükenen su kaynakları ve gereksiz su israfı konuları da işlendi. Hatay Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı Haşereyle Mücadele ve İlaçlama ekibi il genelinde başlatmış olduğu ilaçlama çalışmalarını sürdürüyor. Hatay'ın risk oluşturan birçok bölgesinde zararlı haşereleri yok etmek amacıyla çalışmalarına ara vermeden devam eden Büyükşehir Belediyesi, Antakya ilçesine bağlı 2. ve Esentepe mahallelerinde ve Defne ilçesine bağlı Çekmece mahallesinde ilaçlama çalışması gerçekleştirdi. Hatay Büyükşehir Belediyesi gerçekleştirdikleri tespitlerin ardından ihtiyaç duyulan dere yataklarında temizlik çalışmalarına devam ediyor. Fen İşleri Dairesi Başkanlığı tarafından yürütülen çalışmalar kapsamında dere yataklarında biriken ve kış aylarında su yollarının daralmasıyla taşkınlara sebebiyet veren ot, çamur ve atıklar iş makineleri tarafından kaldırılıyor. Ani yağışlarda taşkınlarının önlenmesi ve sel riskinin en aza indirilmesi açısından büyük önem arz eden bölgelerde titiz çalışmalar gerçekleştiren Büyükşehir Belediyesi ekipleri, Samandağ ilçesine bağlı Liman Mahallesi ve Antakya ilçesine bağlı Ürgenpaşa Mahallesi'nde dere temizliği çalışmaları gerçekleştirdi.